Doğu Türkistan her türlü vahşet, cinayet ve zalimliği arşa çıktı yer. Burası Doğu Türkistan. Durumdan haberi olmayan veya işine öyle geldiği içinde Uygur Özbek bölgesi diyende de var. Burada kardeşlerinizin her gün işkenceyle öldürüldü ve ırzı kirletildi bir yer var. Adı Toplama Kampı. Belki duymuşsunuzdur. Ara ara dışından dahi duyulur şu yakarışlar. Öldürün, beni öldürün. Çünkü meşhur Çin işkenceleri mevcut burada. Ey Müslüman kardeşlerim! Buraya düşme sebeplerinin arasında Çinleşmek yaki kafirleşmek var. Anlayacağın en ufak İslami bir yaşantıya hiç müsaade yok. Hatırlar mısın? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den hicret etmeden hemen evvel yaşamıştı bunları. Onu öldürmek istediler. Sebep İslami yaşamak ve yaşatmak. Allah sultanımıza yardım etti. Alemlere rahmet saçmaya devam etmesi için. Bize gelince yardımını bekliyoruz. Bu imtihandan hayırlı ile çıkmak için. Kuvvet ve yardım ancak Allah'tandır. La havle ve la kuvvete illa billah. Bu yardımı sabırla beklemeye çalışarak duamız odur ki, tıpkı eskiden olduğu gibi bu ümmete önderlik eden siz kardeşlerimizi vesile olacak durumda görmekteyiz. Devlet büyüklerimizge haber edin kardeşler. Duayı da eksik etmeyin. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Tükeniyoruz. Gün geçtikçe baskı daha da artıyor. 30 milyon nüfusumuzu süreli gelen zamanında katlettiler Çin hükümeti. Bir kısmımız asimile edildi maalesef. Kalanlarımız ise ne zaman kafir olmayımız desek, ne zaman kirletilen namusumuzu kurmaya çalışsak, topraklarımızı kurmayı düşünmek bir yana zaten ne mümkün. Bizi öldürdüler, terörist elan ettiler. Çin'de yaşayan birçok insan Çin hükümetine yalan haberlerinden bizi terörist ve bölüncü görmekte.
Bu kadar zulme Çin milleti bile rıza göstermeyeceğinden hükümetleri o yönde politikalar üretiyor. Doğu Türkistan'da Çin tarafından camiler mühürlü. Tesettür yasak. Sakal yasak. Oruç yasak. Kur'an-ı Kerim okumak ve evde bulundurmak yasak. Çocuklara Müslüman adı vermek yasak. Helal ürün yasak. İslam'a göre evlilik yasak. Özetle Doğu Türkistan'da her çeşitli zulüm serbest. İslam yasak. Evlerde Çin başkanının resmi asılı ve ona tapılması işine zorlanıyoruz. Doğu Türkistan'da kadınlar başını açmak, uzun giymemek zorunda ve gün geçtikçe daha da abartılmakta. Memlekette biraz parası olan ve yetimlere yardım eden kim varsa hapise, yani toplama kamplara atıyor ve bunlardan bir daha haber alınamıyor. Amaçları Uygur ırkını yok etmek. Ya Çinli olacaksın, İslam dinini terk edeceksin ya da öleceksin diyorlar. Toplama kampı adı verilen hapishanede ölenlerden haddi hesabı yok. Her gün bir kızın oradaki polislere memnun etme zorunluluğu var. Bunların hepsi gerçek. Kimse duymuyor ve görmüyor. Yurt dışından gelen bütün telefonlar dinleniyor. Kime telefon geldiyse direkt evi polis basıyor. Ve yurt dışındaki akrabalarıyla irtibatı kesmesi hakkında tehdit ediyor. Ölen Müslümanların cenaze namazını kılmalarına izin vermiyor. Çinliler kendi cenazelerini yakarlar. Şimdi Müslüman Uygurlarının cenazesini de yakmaya başladılar. Hatta en son Müslüman bir annenin tüm yalvarışlarına karşı İslami usule göre değil, kafir Çinlere göre cenaze yakıldı. Memlekette yetişkin erkekler arasında baskıya dayanamayarak veya göz göre göre hanım kızların namuslarının kirletildiğini ama hiçbir şey yapamadıklarından intihar olayları çoğaldı. Sadece benim tanıdığım 2-3 kişi yüksek binalarından kendini attı. Ayrıca hapiste Çinlinin elinde işkence göreceğini ve sonunda öleceğini bildiği için de intihar eden çok.
Köylerde neredeyse hiç erkek kalmadı. Ve kadınlar ya zorla Çin erkeklere evlendiriliyor ya da karındaş projesi denilerek evge Çinli erkek yerleştiriliyor. Dininden taviz vermeyen anne babaları hapiste attıkları için çocuklar yetim. Açlıktan sokakta ölen çocukların sayısı da hiç az değil. Bir kısmı da Çinlileştirmek için Çinli aileye veriliyorlar. Devlet dairesinde çalışan memurlara zorla içki içiriliyor ve domuz eti yediriyor. Sağlam genç çocukların iç organları alınıyor. Çin'deki makam mevki sahiplerine nakledilmek üzere. Ve daha neler neler. Eşi benzeri olmayan zulümler. Üstelik hicret edilmiyor. Resmi yolla yurt dışına çıkabileceklerin pasaportları toplandı. Ne giriş ne de çıkış mümkün değil. Yani anlayacağınız o ki, zalimlik ve zorbalıklarına boyun eğerek hunharca katledilmeyi beklemek değil. Kardeşler, birey olarak ne yapabilirsiniz? Evvela dininizi yaşama imkanı, özgürlük, toprak, bayrak ve ezanı duyma keyfiyetine sahip olup kefereler tarafından namusunuzun emniyette olmasına sonsuz şükredin. Biz en yakın dönem atalarımız Osmanlılar zamanında değil Müslümana kafir kafirlere zulüm edemedi dönemleri yaşadık. Şayet Müslümana zulüm edilirse hemen her dönem gerekli karşı kafirler almıştı. Bugün maalesef o günlerimizde değiliz. Ama o günlerin gelmesinin vesilesine talip olun. Allah'ın hükümlerini yere düşürmeyin. Bizim yapmak istediğimiz halde yapamadıklarımızı siz yapabilirsiniz. Böylece Mevlamız üzerimizdeki zilletleri kaldırsın ve ümmeti kuvvetlendirsin. Herkes dünyasını mamur etme çalıştığı kadar Allah rızasına gözetmeye başladığı an biz eski kuvvet ve kudretimize kavuşacağız inşallah. Kardeşlerim, çığlığımızı duyurmak için bu yazılar paylaşın. Her yere duyurun. Zulümü engellemeyene duyurmak düşer. İmanımızın selameti için uykusuz kalamasak da en azından boz edelim ve Doğu Türkistan için sesimizi yükseltelim.
Sonunda sözlerime bir Uygur Türk'ün kardeşimizin yaşandığı bir vakayla bitirmek isterim. Türkiye'ye geleli 4 sene oldu. Dört çocuğum sesini hala duymuş değilim. En son 2017 yıl başında alabildim haber. Çocuklarım sokakta oynarken Çin polisi mahalleye aniden girip ikisini de çarpmış. Bir tanesi ölmüş. Bir tanesi ağır yaralı ama hangisinin öldüğünü bilmiyorum.